Herkese merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice. Bazılarınız biliyorsunuz Senegal'de yaşıyoruz. Senegal, Batı Afrika'nın en gelişmiş ülkelerinden birisi. Burada 15 milyona varan nüfus asırlardır barış içerisinde yaşıyor. Bu topraklara İslamiyet 9. yüzyılda geliyor. O gün bugündür de İslam ve Senegal bir bütün olarak yaşıyor. Senegalliler 19. yüzyılda esir düştükleri Batı'dan bağımsızlıklarını ancak 1960'lı yıllarda kazanabiliyor. Ancak bu bir kazanç değil, bir beraberlik oluyor. Çünkü Fransa tüm kurumlarıyla burada yaşamaya devam ediyor. Fransızların eliyle inşa ve ihya edilen pek çok yapıyı da burada görebiliyorsunuz. Tabii ki bu yapıların başında da kiliseler geliyor. Tabii bu yapıları görebilmek için şehri derinlemesine keşfetmek gerekiyor. Bugün size yaşadığımız garip bir tecrübeden bahsetmek istiyorum. Senegal'de yeni açılan TER isimli bir tren var. Hatta bu trenin detaylı videosunu da biz bir önceki videoda çekmiştik. Merak edenler oraya da bakabilir. Çok keyifli bir inceleme videosu aslında orası da. Her neyse, bu TER isimli trenle Diamniadio'ya gitmek istiyorduk biz. Fakat trende bir çalışma olduğunu öğrendiğimizde yolda yarıda kaldı ve terk edilmiş bir şehre geldik. Bu yerin ismi de Rufisque arkadaşlar. Şehrin gezdiğimiz kısmı metruk bir halde olmasına rağmen tüm kurumlarıyla Batı buraya eğilmiş. Hemen bir kilise, onun karşısında bir okul kondurmuşlar. Şehrin okyanusu gören tüm sokaklarını kiliseye çıkacak şekilde inşa etmişler. Adeta cetvelle çizilmiş bir şekildeydi. Gelin şimdi bu küçük şehri birlikte tanıyalım.
Evet, şimdi trenden indik arkadaşlar. Herkese merhaba bu arada tekrardan. Böyle Rufisque isimli bir durağa geldik. Burada da tarihi bir yer varmış. Tarif ettiler bize. O tarafa doğru gitmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi tren istasyonunun çevresi bu şekilde. Gayet düzenli bir şekilde yapılmış. Özellikle istasyon binası da çok hoşuma gitti. Fotoğraflayacağım hatta ben de. Bu şekilde şimdi gezimize devam edelim.
Evet arkadaşlar, seyahatlerin bir özelliği de aslında planlanmamış olmasıdır. Bazen planlanmayan problemler çıkabiliyor.
Hı hı.
Biz de böyle problem yaşadık.
Evet.
Hiç oynatma, sabit kalsın. Tamam.
Ha, tabii.
Konuş şimdi, problemimizi anlat.
Normalde Diamniadio'ya gidecektik, stadın olduğu yere, ama çok fazla fiyat çektiler bize takside. Biz de dedik burada böyle güzel sokakların olduğu yerler gördük. En azından buraları dolaşalım. Daha sonra trenle tekrar evimize dönelim dedik.
Burada da gerçekten çok güzel mimarinin olduğu sokaklar görüyoruz. Aynı Saint-Louis'deki gibi sokaklar.
Evet.
Böyle cetvelle çizilmiş gibi Fransız mimarisinin hakim olduğu güzel yerler gerçekten.
Evet, Rufisque'dayız arkadaşlar. Kamerada Mayısa var şu an, sağ olsun bizim için çekiyor, sunuyor bu görüntüleri.
Bizi çekmeye çalışıyor.
Evet.
Onun da ilk tecrübesi. Daha önce Rufisque'e geldin mi?
Rufisque gelmedim.
Gelmedi. <laughs> O da ilk kez geliyor bizim gibi.
<laughs> İlk defa.
Böyle birlikte keşfedeceğiz arkadaşlar kenti.
<laughs>
Bilmediğimiz de bir yer olduğu için tabii böyle biraz böyle temkinli geziyoruz. Turlayacağız. Küçük bir yerleşim yeri. Şurası sanırım bir kilise.
Hı hı.
Burada bir mimarisi bir kiliseye benziyor.
Oui, bir kilise oui. Hı hı.
Açıksa bir bakacağız, ziyaret etmeye çalışacağız ve ardından size yine Rufisque'den de bahsedeceğiz arkadaşlar.
Hı hı. İnşallah.
Normalde Hatice'nin de söylediği gibi Diamniado'ya gidecektik. Diamniado'da büyük bir stadyum var. 50 bin kişilik Türklerin yaptığı bir stat. Hatta Cumhurbaşkanımız açmıştı Şubat ayında.
Hı hı.
Orayı ziyaret etmek istiyorduk ama belki bir dahaki sefere oraya gitmek istiyoruz.
Evet.
İnşallah.
<laughs> Şimdi evet.
Tren düzeldiği zaman direkt oraya geçebiliriz trenle.
Oui, direkt olarak gidiyoruz.
Daha kolay oluyor çünkü trenle.
Daha kolay olacak.
Hem de daha ucuz olmuş oluyor.
<laughs> Ama şimdi yolda çalışan insanlar var bu yüzden gitmiyoruz yani Diamniado'ya.
Evet, haklısın.
İnşallah gelecekte gidiyoruz.
O zaman haydi Rufisque'i keşfetmeye başlayalım.
İnşallah. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar evet, demin size bir kule göstermiştik. Orası bir kilisenin çanıymış. Burada Saint Agnes değil mi?
Oui, Église Sainte Agnès.
Kilise Saint Agnes, yani Kutsal Agnes Kilisesi'ne geldik. Ziyarete açık mı bilmiyoruz. Bakacağız birazdan. Şöyle hemen köşe başına yapılmış. Zaten dediğimiz gibi Rufisque'da tıpkı Saint-Louis gibi bir yer. Fransızlardan kalma bir yer. Dolayısıyla da hemen bir kiliseyi de zaten buraya yerleştirmişler.
Peki Maysa burada da Hristiyan nüfus fazla mı? Kilise var ya.
Hristiyan nüfusu fazla değil yani. Fazla değil. Ama Senegal'in nüfusu kaç?
Hı hı. 15 milyon.
17 milyon. Senegal'in nüfusu 17 milyon.
17 milyon. Hı hı.
Ama %5 Hristiyan yani.
Hmm.
%5 Hristiyan.
Anladım. Bayağı az. 100 bin, 200 bin falan Hristiyan.
%5, oui, %5. Çok değil yani.
Anladım.
Rufisque'de acaba çok yaşıyorlar mı bilmiyorum. Burada hemen kilisenin bir karşısına da başka bir şey yapmışlar.
Ve
Muhtemelen buna bağlı bir okul gibi olabilir.
hı hı.
Evet.
Evet, şimdi o zaman bakalım girebileceğimiz içeriye. Bu arada hemen deniz kenarında değil mi? Denize sıfır bir yer. Okyanusa sıfır bir yer.
Okyanusa yakın bir yer hakikaten.
Normalde Mayıs'ta pazar günleri Hristiyanlar kiliseye gider ama burada pazar günleri her yer kapalı oluyor. Bir ayin falan da yok sanırım.
Evet, şimdi baktık ama kapalıymış burası herhalde. Az önce de bir çan çaldı hemen. Allah Allah dedik.
Kapıyı çaldık, bir anda çan çaldık.
Evet, her zaman ne diyoruz? Denize çıkan sokakları çok seviyoruz.
Ama okyanusa çıktık.
<laughs> Buradan da okyanusa çıktık.
<laughs>
Çok güzel bir manzara bizi karşıladı. Biraz okyanus kenarında böyle bir fotoğraf çekildik, ferahladık falan. Gezimize o şekilde devam ediyoruz. Nasıl buldun burayı Furkan?
Evet, vallahi hiç beklenmedik bir sürpriz oldu burası bizim için. İyi ki geldik diyorum. Belki daha sonra yine ziyaret edebiliriz. Biraz bilmeden geziyoruz yani. Şu an tamamen spontane gelişiyor. Biraz daha Rufisque'e bakacağız.
Evet, çok güzel bir manzara. Sizi bunlarla baş başa bırakalım.
Garip bir böyle duvar yazısı gördük. Daha önceki videolarımızdan hatırlayacaksınız. Senegalliler sanata gerçekten önem veriyorlar. Burada da grafiti kültürü çok gelişmiş. Demin giremediğimiz kilisenin tam karşısında böyle bir değişik grafiti bulduk. Üstünde de Fransızca bir yazılar yazıyor. Maysa Bey, lütfen önce Fransızcasını okuyun, sonra Türkçesini beraber konuşalım.
Evet, olabilir. Bak. Duvarda ne yazmış? Le défi urgent de sauvegarder notre maison commune inclut la préoccupation d'unir toute la famille humaine. Ama insanlar birlikte olmak için, biz evimiz korumak için bu acele bir şey.
Hı hı.
Bu acele bir şey. Dans la recherche d'un développement durable, ama bir gelişmek için, ama sürekli bir gelişmek, sürekli bir gelişmek est intégral car nous savons que les choses peuvent changer.
Aha.
Biz biliyoruz ki şeyler değişebiliriz.
Bir şeyler değiştirebiliriz.
Değişebilir.
Ha, birlikteyken.
Değişebilir. Oui, birlikteyken.
Anladım.
Biz dünyayı değiştirebiliriz falan
Değişebiliriz.
Yani
demek istiyor muhtemelen.
Car nous savons que les choses ama şeyler değişiyor yani.
bak burada bile yani Vatikan'dan buraya gelmişler.
Biz biliyoruz şeyler.
Burada hani böyle bir şeyler yapıyor.
Vay, böyle bir şeyler yazıyor yani.
Ha, anladım.
Böyle bir şey yazıyor.
Anladım. Garip bir şey.
Bir aux énergies propres.
<laughs> Anladım. Yani bakın arkadaşlar, mesela %90-95'i Müslüman bir ülkede Hristiyanlar çok rahat şekilde burada hareket edebiliyorlar. Acaba biz Hristiyanların ülkesinde bu kadar rahat hareket edebiliyor muyuz? Onu da siz değerli yorumlarınıza bırakıyoruz.
Düşünün. Evet, yine eski bir bina görüyoruz burada.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir mimariye sahip.
Şu pembe bina ne acaba?
Hocam, geçen insanlar bir şey sorabilir mi? Sorabilir miyim?
Tabii.
Ama Rufisque gezen bir yer var mı?
Ha, insanlara soracaksın.
İnsanlar.
Tabii sorabilirsin ama o telefonla konuşuyor. Başka burada her yer gezilecek. Çok böyle harabe bir kent. Bir yandan da çok güzel bir kent.
Tüm binalar hep aynı tarzda yapılmış. Böyle bir renk tonları çok güzel. Ama şu an terk edilmiş bir kentte gibiyiz.
Evet, çok ıssız bir yer gibi hakikaten.
Çok ıssız bir yer gibi.
Bu Rufisque'nin sağlık merkezi.
Rufisque Sağlık Merkezi.
Evet, burası sağlık merkeziymiş mesela. Yani ufak bir kasaba gibi düşünebiliriz burayı.
Evet. Poliklinik yine Türkçe'ye geçmiş, Fransızca.
Evet, artık yolculuğumuzun sonuna geliyoruz ve buradan dönüş biletlerimizi alacağız arkadaşlar. Furkan Bey paraları hazırlıyor. Bilet fiyatları neymiş bakalım.
Değişiyor duraklarda, biz 1000 sefaya yapıyoruz yolculuğumuzu.
Değişiyor. Aynen 1000 sefa. Şurada da gördüğünüz üzere.
İkinci sınıftan. Aynen.
İkinci sınıf, birinci sınıf, işte ikinci sınıf falan. Fiyatlandırmalar bu şekilde. Tren istasyonlarını da buradan böyle görebilirsiniz. Tüm istasyonların isimleri yazıyor.
Ok, merci beaucoup.
Aldık şimdi biletimizi.
Evet arkadaşlar, Dakar'a dönmeden önce artık videomuzu burada bitiriyoruz.
Çok keyifli bir gezi oldu gerçekten. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videoyu sonuna kadar izleyip lütfen beğenin, yorumlarınızı da ihmal etmeyin. Kanalımıza yeni geldiyseniz lütfen abone olmayı da unutmayın.
Unutmayın.
Bir başka videoda görüşmek üzere.
Zilleri de açın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.